Ve şimdi bize bunca zaman öğretilen de hep almak üzerineydi. Hep tüketmek üzerineydi. Bütün televizyon reklamları, bütün bize öğretilen modalar hep tüketmek üzerine. Al senin olsun. Herkesten önce sen al. Muhakkak bu modeli al. Muhakkak bu modelin sahibi ol diye hep tüketmek üzerine. Şimdiye kadar hiçbir şekilde vermek üzerine bir kavram şuur altımıza yerleştirilmedi. Vermek üzerine. Şimdi Allah bizi böyle bir beden olarak yaratmış. Herkes nefes alsın bir anda. En fazla 1,5 dakika falan durabiliriz. Muhakkak vermek zorundayız. İnsanın yaratılışı zaten bunun üzerine kurulu. Gençler, vermeden alamıyorsun. Nefesi vereceksin ki alasın. Nefesi veremezsen ölürsün. Alamazsan da ölürsün. O zaman biz hep almak üzerine olarak yetiştirilen bir, özellikle genç kuşaklardan bahsediyorum. Hep almak, hep tüketmek üzerine yetiştirilen kuşak, öldürülmek üzere yetiştirilmiş olan kuşaklardır. Çünkü sürekli alan infilak eder ve patlar. Hep almak mümkün değildir.